Babamı.
Yiğit ne yapıyorsun? Ama çok hızlı koşuyorsun. Ben sana yetişemiyorum. Şimdi ne yapıyorsun? Yiğit yarış yapalım mı? Bak şimdi. Şuraya geçeceksin Yiğit. Ben üçe kadar sayıncaya kadar buraya geleceksin. Eğer gelirsen kazanırsın. Tamam mı? Bir. Bak başla deyince başlayacağım, ben üçe kadar sayacağım. Hayır, başla deyince başlayacaksın. Ben üçe. Başla. Bir. Başla.
Baba.
E, başla o zaman oğlum.
Anne hadi sen bir iki de.
Ama bak başla dediğim zaman başlayacaksın sürmeye. O yuvarlak yeşil var ya, oraya gidene kadar ben üçe kadar sayacağım. Şimdi dön oğlum, dön. Dön. Ne yapıyorsun?
Anne. Hani yeni
Tamam, yeniden. Bak sen orada bekle, ben başla dediğimde başlayacaksın, tamam mı? Gel. Başla. Bir. Bir. Hadi bak saymaya başladım. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Kazandın. Hadi bir daha. Başla deyince başlayacağım. Ona kadar gidersen kazanırsın, tamam mı?
bir, iki, üç. Baba.
Bir.
Baba.
Bir, iki, üç. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaybettin. Çizgiye yetişemedin.
Başla. Bir.
Ben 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 ben
Tamam, sen başla de. Başla o zaman. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, yine kaybettin. Neden kaybediyorsun Yiğit?
Ne?
Efendim?
Ben
Bak bunun içinde senin vişne suyu.
Nerede?
Bak şu kırmızı koltuk var ya, kırmızı koltuğun içinde şurada. Hı, güzelce al, dökülmesin. Ne yapıyorsun Yiğit? Yine mi döktün üstüne?
Yeni döktü.
Mayolu mu bu? Bu mayolu mu?
Olmaz. Mayala.
Neresi mayolu bunun? Neresi mayolu?
Burası.
Mayona mı benziyor senin?
Seni kovalıyorum. Takip ediyor kamera seni. Vur gitsin. Vur uzaklara gitsin.
Baba, fotosin.
Vur. Vur. Oo süper.